Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Can Meşe, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bu videoda arkadaşlar harmanın içerisindeyiz. Hasat yaparken, burada patoz yaparken arpa, yulaf, buğday döküntüleri arkadaşlar yemyeşil oldu. Burası yeşerdi. Esasında e, burayı daha önceden halletmek istemiştik. Yani görmüş olduğunuz gibi ineğimizin bir tanesini buraya koymayı planlamıştık. Fakat işlerin yoğunluğundan ötürü e, bir türlü fırsat bulamadık. Biraz da çiğnedik biz buraları ama muazzam bir ot var. Merada bulamayacağı bir ot var. E, şimdi en büyük ineğimizi, en uysal ineğimizi e, buraya bıraktık. Şimdi buraya, buraya otlayacaklar, otlayacak bugün. E, burayı tek başına bugün halledecektir. Bir de evimizin üst tarafında bu sundurmamızın olduğu o su tankerinin yukarısı var arkadaşlar. Meyve ağaçlarımızın olduğu yer. E, oralarda da gayet güzel otlar var. Şimdi buraya bağladım. Burayı hallettikten sonra <laughs> oraya bırakacağız. Yani çim biçme makinesi olarak kullanıyorum ineklerimi. E, evimin etrafındaki otları e, otlatıyorum arkadaşlar. Bir yakından çekmek istiyorum otun durumunu. Kızım, bugün şanslı kişi sensin. İple de bağladım e, traktörün vagonunun olduğu yere. Ya başındayız. E, neden bağladım? Şimdi o acil bir şey olur vesaire olur. Örneğin ayrılmak gerekebilir. O yüzden şimdi arka tarafta da yeşillikler var. Kendi bahçemizden getirdiğimiz, onlara dadanmasın diye bağladım buraya. Şimdi böyle gayet güzel şu an otluyor. Su getireceğim buna. Ee, yeşili tüketirken pek fazla suya ihtiyaç duymayabilir ama yine de getireceğim yanında bulunması için. Ondan sonra e, diğer işlerimi halledeceğim ben şimdi. Hadi kızım. Bugün sen cennete düştün. Bakın, beğenmemezlik ediyor. Ya ben bu e, şeylere hayranım yani. Kızım ne oluyor? Zaten buraya iki üç tane koysaydık burayı dümdüz ederlerdi. Bir de otlamıyor, bakar mısınız? Ya siz var ya, çok değişiksiniz ya. Böyle hoşlarına gitmeyen bir koku olduğu takdirde hiçbir şekilde ağızlarını sürmezler. Yani inekler e, benim kanaatimce arkadaşlar çok temiz. Çok temiz. Yani her otu yemezler. Keza keçi de öyledir. Keçi hiçbir şekilde öyle her şeyi yemez arkadaşlar. El değmemiş olacak ona. O yüzden sürekli keçi daha doğru yukarıya yukarıya gider. İneklerim bayağı zayıfladı arkadaşlar. Sizlerin de belirttiği gibi. Ama bu ayın on beşi itibariyle inşallah şu mısır silajı hasatını e, yapabilirse arkadaşımız, ondan kırk tona yakın, e, belki daha fazla bir mısır silajı alacağım.
Çünkü e, diğer türlü yetirmem çok zor olacak. Kaba yemim de az zaten. Kaba yem olarak samanım, yoncam var. Fakat az gelecek bunlar. Mısır silajı kesinlikle şart. Takviye yapmam lazım. Hay maşallah. Aferin benim kızıma. İşler böyle. Havada bugün e, çok güzel arkadaşlar. Fakat yarın şiddetli bir yağış geliyor. Yani artık şeye döndük. E, resmen bahar ayını yaşıyoruz. Ekim ayındayız. Bakın ağaçlar hala yemyeşil. E, yerlerde tekrardan böyle görmüş olduğunuz gibi, ya bu e, örnek olmayabilir ama yani dışarıya çıktığımızda bunun örnekleyeyim ki yarısı kadar şöyle şöyle otlar tekrardan yeşermeye başladı arkadaşlar. Çünkü yağmur yağdı. Daha sonrasında ise e, güneş açtı. Bayağı bir şey oldu. Havalar biraz serin gidiyor. Serin gitmesi tam bir bahar ayı olacak. Yani tekrardan şey yapacağız. Mesela bu sene şimdi koyun işiyle uğraşan arkadaşlar e, köyümüzde çok çok şanslı. Neden şanslı? E, hiçbir şekilde erkenden içeriye çekmek zorunda kalmayacaklar. İnek otlayamıyor şu an o meradaki otu ufak olduğu için. Fakat koyun için muazzam bir e, şey oldu. Ot oldu. O yüzden koyuncular yaşadı bu sene. Biz de böyle eldeki imkanları değerlendirmeye çalışıyoruz. Nazlı. Nazlı fazla bulduğunda şey yapma kızım bak. Sapıtıyorlar arkadaşlar böyle bol yeşillikli bir yere gidin. Mesela yonca tarlamızın içine koymuştuk. Yani yarım saat otlandılarsa bir saat tarlayı dümdüz etmekle uğraştılar. Ya çok ilginçler diyorum ya, böyle aç gözlüler galiba. Her şeyin en iyisini ben yiyeyim ben yiyeyim için uğraşıyorlar. O da mahvediyor. Kızım. Yavrusu da içeriden sesleniyor. Ama Allah'tan bu hiç şey değil. Tam böyle çiftliklerdeki inekler gibi arkadaşlar. Bu hiç yavru vesaire aramıyor. Yani sağım konusunda bize hiç zorluk çıkartmıyor. Yavrusu olsun olmasın. Hiçbir şekilde e, şey yapmaz. Sütünü indirmemezlik vesairelik yapmıyor. Şurada bir tanesini kökünden aldı. Bakar mısınız? Hoppa. Kızım şunu şuraya koyuyorum, belki yersin bunu, tamam mı? Bakar mısınız, kaldırdı böyle.
Nazlıcığım, yine diğer arkadaşlarından e, epey bir şanslısın şimdi. Çünkü onlar akşama kadar böyle bir güzelliği bulamazlar. Evet arkadaşlar. İneğimiz dediğim gibi otluyor işte. Traktörümü buraya da bağladım yalandan. Erkek olsa erkeği zapt edemeyiz ama dişiler öyle değil. En ufak mesela zorlama yapıyor kendisi diyelim. Hiçbir şekilde ileriye gitmiyor arkadaşlar. Dişiler daha narin, naif oluyorlar. Ama erkekler öyle değil. Tam bir azılılar. Hoşuna gitti mi kızım? Ben gidiyorum Nazlı, bir şey diyor musun? Nazlı'nın umurunda bile değilim. Hadi afiyet olsun sana. Sana su getireceğim şimdi. Bugün çok yoğunum arkadaşlar. Aşırı yoğunum. Ee, bayağı bir işlerimiz var. Yine böyle komşularımızın bahçelerinden çıkan yeşil otlar var. Onları alacağız. Ondan sonra bir komşumuz rica etti. Ee, kışlık bir odunu var. Onu getireceğiz. Ayvalar çok güzel. Ayva bu sene çok. <laughs> Herkes der ki ayva çoksa kış çok çetin geçecektir. Allah, düşüyordum az. Kapımızı kapatmayalım. Bakın çıkarken buraları hep dışkılıyorlar. Bunları birazdan temizleyeceğim. Şimdi ahırımızın içerisinde de ben e, yola pisletmelerini istemediğim için burada tutuyorum arkadaşlar, boş bıraktıktan sonra öyle salıyorum. Prensesler, ne haber kızlarım? Buzağlarımda ne hikmetse bir böyle şey var. <laughs> Sanki bana inat yapıyorlar. Altlarını temizliyorum. Görmüş olduğunuz gibi talaş attım. Aşağısı o gördüğünüz yerler kuru arkadaşlar. Diğer taraf. Ee, buraya talaş attım. Talaşı atar atmaz gelip talaşı koklayıp ve talaşın üzerine dışkılıyorlar arkadaşlar. Nedendir anlam veremedim. Yani hemen metabolizmaları e, devreye giriyor. Hemen dışkılıyorlar. Ben de diyorum kızım siz yatacaksınız bunun üzerine. Karsu. Ay kız. Ay kız ne oldu vaziyete bakar mısınız ay kızın ya? Çok kötü oldun ya. Evet arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırmak istiyorum. İneğimizden açılışı yaptık. Buzağımızı da kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup destek olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.